Herkese merhaba arkadaşlar. Ricardo Quaresma kariyerimiz kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi Avrupa Ligi'ne doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Grup D'deyiz. Grup D'de de Atalanta'ydı galiba. Atalanta Sporting yani biz. Sturm Graz var ve Rakov. Bakalım bu gruplardan çıkabilecek miyiz? Diğer gruplara bak. Kayseri Spor mu? Hmm, Kayseri'ye bak. Çok iyi. Ajax, Olimpik Lyon filan. Liverpool. Evet. Yani fena değil. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz yani Avrupa Ligi'nde. Kişiliğimizde yeni bir bölme açılmış. Ona bakacağız ama top cambazı kilitlenmiş. Yani burada e, son birkaç maçtır herhalde top cambazlığı yapamıyoruz. Onun yerine farklı şeyler ekleyeceğiz. Trivela ekledik. Ben bunu ekledim diye hatırlıyorum. Niye silinmiş bu ya? Seri. Seriyi aldık. Bir de ne alabiliriz? İnce pas. Aşırtma şut. Doğal yetenek. Plase, ölü top, keskin pas, uzun topla pas. Doğal yetenek ekleyelim buna da ya bence. Ya da şöyle ilk dokunuş da olabilir. Bence tamam, ilk dokunuş aldık. Ve ilk UEFA Avrupa Ligi maçımız arkadaşlar. İlk grup maçları. Bakalım neler olacak ya. Çok merak ediyorum ya. Burada kesinlikle güzel performans sergilememiz lazım. Hadi bakalım. Ricardo Quaresma'nın ilk Avrupa Ligi maçı. Orta sahaya döndü. Tekrar Paşaliç orta sahadan en, o Yusuf En-Nesyri orada tabii. En-Nesyri'yi almışlar. Fenerbahçe'nin yeni yıldızı. Hadi. Sıyrıldık. Ayrı ayrı atma. Atma. Offside ya. Atma ya. Ederson. Paşaliç. Ayak koyduk Quaresma. Brangança. Nuno Santos. Quaresma koştu. Sıyrıldı mı? Quaresma. Açtı ortasını mükemmel yere ama. Holomino. Şut geldi Paulinho. Paulinho dakika sekizde golü buluyoruz. Çok hızlı oldu. Burada indirdi topu. Paulinho gelişine. İnanılmaz vurdu. Top yerde sekti. Kaleciyi şaşırttı. Güzel bir gol oldu. Evet, bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. İlk Avrupa Ligi maçımızda. Ederson. Orta sahaya Paşaliç'e verdi. Paşaliç. Şu Ederson tehlikeli. Şunu tutalım şuradan. Bildiğin tek tek geçiyorsun bu arada sen. Oha. Holm. Önüne geçmeye çalışıyor Neto. Neto'dan kritik hamle geldi. Yoksa çok tehlikeli olabilirdi. Kalecimiz boştaki Quaresma'yı gördü. İlk dokunuşun etkisini gördük burada arkadaşlar bu arada. Hemen çektik geriye.
Verdik pasımızı. Geçtik içeriye. Aa, çok güzel gol be. Çok güzel gol be. Paulinho ikinci golünü atıyor. İnanılmaz bir atak, paslaşmalar. Şurada bana atar dedim ya. Böyle bana atar dedim ya. Atmadı ya. Pasta istedik ama. Neyse, üzülmüyoruz zaten. Ne üzülmesi abi, takımımız iki sıfır önde yani. Her şey yolunda. Yusuf En-Nesyri. Oo. Yani bu arada şey fark etti bence yani. Bence birkaç maçtır böyle oynuyormuşuz yani biz. Birkaç videodur da diyebilirim yani. Baksana abi nasıl ayak koyuyor adam ya. Top yapışıyor ayağına. Nuno Santos. Kots. Tekrar Nuno. Şişirdi Quaresma'ya. Offside yoksa güzel olur. Offside var bence de. Offside var abi. Tam şurada girdi yani offside'a. Paşaliç aldı. Orta maçak En-Nesyri, offside yok mu hocam? Kots. Yusuf En-Nesyri gole yaklaşıyor. Atalanta. Çarpmış orada. Quaresma. Mutlu. En-Nesyri diyor. En-Nesyri'ye güzel bir ataktı diyor. Harikaydın diyor. Şimdi Quaresma indirdi topu Paulinho'ya. Frangança kanadımıza doğru gitmemiz lazım. Aynı zamanda da kaçıyoruz şöyle aradan. Orayı, orası biraz sıkıştı. Tamam, açıldı şimdi. Oo, iyi bir pasta ama iyi düşünüyor. Aha, aldık. Topu saklayabilecek miyiz? Sakladık. Tamam. Ah be, yapma şu pası ya. Topu nasıl saklıyor abi, gördünüz mü ya? O mıknatıs inanılmaz bir şey. Çok güzel pas. Paulinho. Kaçtım. Kaçtım, buradayım be. Atsana. Bencil pislik ama gol. Gol. Paulinho hat-trick. Tebrik ediyoruz Paulinho'yu. Hadi Morita. Quaresma. İçeriye doğru doldurdu. Palomino. En-Nesyri şimdi. Yusuf En-Nesyri. Lukman. Koopmeiners. Losnayaç. Ayak koyabilecek miyiz? Zorluyoruz. Alamadık. Şimdi aldık. Ah be. Lukman. Holm. Verdi pasını Lukman'a. Şimdi Ederson vurdu. Köşe vuruşu. Atalanta için üç sıfır rahat bir skorla öndeyiz arkadaşlar. Orta içeriye benim üstümden vurdu abi. Benim üstümden vurdu. Dakika kırkta golü yedik.
Adam valla ittirdi bizi. Vurdu. Yusuf En-Nesyri kalecimiz. İsrail. Vallahi En-Nesyri tehlikeli olmaya başladı şu dakikalarda. İlk yarıyı bu şekilde kapatıp ikinci yarı. Yani daha da fişi çekmemiz lazım. Umutları söndürmemiz lazım. Lukman. Orta içeriye En-Nesyri. En iyi yaptığı işlerden biri. Ama out. Dışarıya çıktı. İlk yarının bitmesine son anlar artık. Uzun oynadı kalecimiz. Holm. Şimdi Koopmeiners. Son atak bizim mi olacak? Acaba Atalanta'nın mı? Koopmeiners. Ederson. Ve ilk yarı arkadaşlar. İlk yarı üç bir. Paulinho'nun üç golüyle önde kapatıyoruz ilk yarıyı. İkinci yarıda görüşürüz. Kapattık şurayı. Hadi. En-Nesyri etkisiz. Direkt bana oynadı bak, boşum abi. Sıyrıldık. Ah olmadı ya. Olmadı. Pası düşündük. Biraz artık şımarık oynayabiliriz ya bu maçta şu anda. Yerde kaldık. Kalk hemen. Ricardo. Ya nereye attın abi ya? Şimdi Ricardo. Sıyrıldı. Ricardo Quaresma. Son anda kaleci. Ricardo Quaresma. Vallahi arkadaşlar güzel vurduk ama biraz ortaya vurdu sanki. Direkt uzak tarafa vuramadık. Şimdi köşe vuruşuyla bitireceğiz bu işi. Hadi bakalım. Hadi olmadı be. Vur. Savunmadan döndü. İkinci pozisyon. At bana. Abi hala adam kendisi vuruyor ya. Koşumuzu gösterdik. Orta içeriye Ricardo'ya doğru. Ricardo Quaresma direkten döndü. Direkten döndü. Şanssız an. Şanssız an. Çok güzel yükseldik ama top direkte patladı. Kaptırmayın ya. Yusuf En-Nesyri. Ortaya bıraktı Lukman. Savunmamız. Şimdi Ricardo. Çekti önüne. Süratlendi. Ricardo Quaresma gidiyor. Tek başına mı kalacak? Ricardo Quaresma. Vurdu. Abi ya. Tekrar deneme. Abi nasıl gol olmaz ya? Aralarda bir vururuz dedik ama.
At. Uf, çok kötü vurduk ya. Bunu çok kötü vurduk ya. Bunu çok kötü vurduk abi ya. Şuradan vururuz dedik ama uzak köşeye olmadı. İndirdin. Vur. Yine olmadı. Yine olmadı. Hadi. Vurdun Paulinho. Dördüncü gol. Abi adam ne gol atıyor ya. Gol makinesi oldu ha Avrupa Ligi'nde. Yok, bastırdıkça daha fazla geliyorlar üstümüze. Lukman. Dakika seksen altı. Ben ön direkteyim. İsrail bravo. Çıktı mı top? Çıktı. Hadi. Orta içeriye. Şimdi at bana. Tamam. Morita'ya verdik topu. Morita. Boşluk buldu önünde, mükemmel. Paulinho. Paulinho. Ne yapacaksın acaba? Oo abi bu şanssızlık yalnız bu arada gerçekten. Yani burada bir problem var artık. Şu da gol olmadıysa benim yapabileceğim bir şey yok abi. Bu da gol olmadıysa problem var yani. Şimdi gelip gol mü atacaksın oradan? Attı. Aynı pozisyon değil ama yani benzer. Yani çok o, yüzde oranı biraz benimkisinin e, yüksek kalır ama yani düşük kalır pardon. Ama adam attı, biz atamadık yani. Ve maç bitti arkadaşlar. Kazanıyoruz dört iki. Olsun, golümüz yok ama bütün golleri Paulinho attı. Sıkıntı yok. Güzel e, paslaşmalar, güzel organizasyonlar yaptık ataklarda. Gayet güzeldi, başarılıydı bence ve Avrupa Ligi'nin ilk maçında üç puanı aldık yani. Mükemmel. Henüz beğenilerinizi yapmadıysanız tam zamanı arkadaşlar. Vicente maçına hoş geldiniz. Bakalım Vicente maçında neler yapacağız. Avrupa Ligi maçında mükemmel bir takım oyunu ortaya koyduk. Paulinho yıldızlaştı. Bakalım burada neler olacak. Çektik geriye. Verdik pasımızı. Paulinho tekrar. Şut, gol geldi. Dakikada üç. Dakikada üç. Hemen golü buluyoruz. İnanılmaz girdik içeriye arkadaşlar. Mükemmel bir gol. Paulinho'yu gördük. Bencil davranmadık. Çok da sıkıştırıyorlar bu arada önümü. Ama oradan boşluğu gördük. O da Nuno'yu gördü. Yani kalecinin uzanamayacağı köşeye bırakıyor Nuno da. Kaptık topu. İlerliyoruz.
Boşluk yaratmaya çalışıyorum. Vurdum. Oh be, Andreev. Andreev son anda tokatladı topu dışarıya. Vurabilecek miyiz kafayı? Bana attı direkt. Olmadı bu sefer. Buta. Koştu ama yetiştik. Hadi. Çok güzel. Şut! Yine kaleci. İnanılmaz sert vurduk. Ama kaleci kurtarıyor. Şu ayak dışıyla ne diyorsunuz? Ya da olmuyor öyle. Şöyle falso verelim. Hadi. Olmadı. Bir plase boşta kaldı. Paulinho dışarıya attı. Paulinho boş kaleye dışarı atıyor. İnanılır gibi değil. Olsun, sıkıntı yok. Kaçmaya çalıştık, olmadı. At. Bu adam beni sevmiyor galiba. <laughs> Abi adam top atmıyor bana ya. İlginç yani, ne bileyim. Fujimoto. Gördü sağ tarafta Dominguez'i. İçeri doğru kat ediyor Dominguez. Boşluk buldu, şutu vurdu kaleci. Çıkmasın. Çıkmadı Neto. Quaresma sıyrıldı. Verdi pasını. Tekrar. Hadi bana. Ricardo! Ricardo Quaresma! Ricardo Quaresma! Ricardo Quaresma. Pençe hareketleri geliyor. Ricardo Quaresma'dan. Bu sefer plase vurdum. Plase oldu. Kaleciyi sonunda alt etmeye başardık arkadaşlar. Takımımızın ikinci golünü atıyoruz. Aha dur, top kaybı geldi. Araya. Bran. Ya yapma be. Yapma be. Vallahi inanılmaz sıyrıldı bu arada. Kim bu çocuk acaba? Fırtına gibi yani. Gareth Bale geri döndü. Ze Carlos döndü ama Mateus var orada. Paulinho. Şimdi Brangança. Bak solda koşu var. Sağda da var. İstediğini oyna abi yani. Şut geldi. Düzgün sert bir şut geldi Quaresma'dan. Ama kaleci uzandı.
Hadi at bana artık. Ricardo dışarıya. Ricardo. Yapma. Yapma. Mutlak gol kaçıyor. Son saniyelerde iki sıfır. Önde gidiyoruz soyunma odasına. At bana. Oo, giriyordu araya az daha. Fesnada. Koş. Geldi. Nuno. Nuno Santos. Çok güzel. Şut geldi dışarıya. Dışarıya gitti. Morita'ya çarptı. Önüme düştü. Şimdi Ricardo Quaresma kayarak müdahale geldi hocam. Kartını göster artık. Uyaracak mı? Uyardı. Son uyarışım dedi. Seni dedi. Büyük ihtimal ben kullanırım ya bunu. Ben bence ben kullanırım. Kullanmadım. Kullanmadık. Üf. Alırsın. Alırsın. Evet arkadaşlar, skor iki bir tamamlanıyor. Kazanıyoruz. üç puanı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Moreirense maçına geçiyoruz. Sıradaki maçımız Moreirense ile iç sahadayız. Bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım neler olacak. Antrenmanlarımızı yapıyoruz. Sıklaştırdık arkadaşlar. Bakalım ne kadar daha ilerleyebileceğiz. Oyuncumuzu daha fazla geliştirmemiz gerekiyor. Bak mesela çok çabuk fiziken kırılıyoruz yani. Fiziksel açıdan biraz daha gelişmemiz gerekiyor. Hemen bir omuzda gidiyor yani. Geldi. Ah be. Güzel indirdi. Hadi indirirsin be. Şimdi karşı bir atak oldu. Çok tehlikeli geliyorlar şu anda Mateus Ayas. O da pasını verdi. Offside mı? Aa iyi. Tamam, süper. Verdik pasımızı Morita. Kaçtım. Ricardo şutunu vurdu ama. Pedro Aparicito. Aparicito. Şut geldi. Kalecimiz dokunuyor. Abi tamam. Hadi. Ya abi niye atmıyorsun ya adam akıllı? Allah Allah. Aldın. Bu sefer at bari. Bu sefer at bari.
Abi adam var ya felaket ya. Kesinlikle atmıyor ya. Boş kaleye atacağım ya. Vur. Ah be. Yine bir köşe vuruşu. Şu biraz daha falsolu vuralım. Biraz daha üstten. Hadi. Hadi. Oo, yapma be. Yapma be. Çok az kalmıştı be. Üf. Çok az farkla ya. Tamam. Köşe vuruşlarını böyle kavisli mavisli keseceğiz abi. Ricardo verdi pasını. Paulinho. Brangança. Ricardo Quaresma Trivelası. Evet, bizde top. Göğsümüzde pas. Ricardo verdi pasını. Alırsın. Atarsın. Sakladı. Ricardo dar açıdan pas verebilirdi aslında ama vermedi. Köşe vuruşu. Şimdi geldi gol. Şimdi golü attırıyoruz abi. Bak şimdi şöyle. Şöyle. Bitti. Gol. Of be. Uf. Devam. Ben burada bir nokta buldum abi. Oraya atarız abi. Hadi be. Tamamla. Çift yumruk. Quaresma sekti. Yine direkt. Yine direkt. Yine direkt be abi. Yapma be. Artık şu şansı bir kırmamız lazım. Bu büyüyü bozalım yani. Bomboşum. Şu abiyi geçersem sorun yok. Al hadi at. Al hadi at. Oh be. Yapma be. Bu kadar cömertiz bir de yani. Dışarıdan. Bu kadar da cömert cömert harcıyoruz pozisyonları. Çok güzel. Hadi Paulinho at bunu. Gol be. Paulinho. Takımın golcüsü. Golünü atıyor yine. Paulinho. Mükemmel bir gol attık. Asistimizi yaptık. Süperdi. Pedro. Pedro diyorum ya. Paulinho. <laughs> Atsana oğlum. Yok abi bunlar bana top atmıyor ya. Yemin ediyorum bak orta istiyorum atmıyor. Onu istiyorum atmıyor. Hiçbir şekilde atmıyor adam ya. Güvenmiyor musunuz <laughs> oğlum daha bana? Hadi. Olmadı. Bu sefer olmadı. Ha maç bitti abi. Top atmıyorlar bana, maç bitti ya. Neyse asistle hallettik, çözdük işi ya.
Paulinho. Gördü şimdi Q yediyi. Quaresma. Quaresma. Direkten, yine direkten, yine direkten. Yine direkten ya. Abi yapmayın ya. Artık gerçekten dalga geçiyorsun, oyun benle, bırak yani bunu ya. Aa, jeneriklik şutlar çekiyoruz, direkte patlıyor hep ya. Paulinho. Aldın. Aldın. Hatta gel hadi o zaman. Gol. Gol. Gıcık oluyorum sana bak. Paulinho hiç, hiç pas atmıyorsun. Boşum adam atmıyor ya. Çıldırtacak beni. Ricardo. Ricardo Quaresma. Bak nasıl kaçırıyorum abi adam. Pasa bak ya. Ne yapayım daha yani ben? Ben ne yapayım yani? Oynuyoruz abi şu oyunu. Paslar ince. Güzel gol. Paulinho'dan. Hepsi yine hat-trick yaptı adam ya valla. <laughs> Yine hat-trick yaptı. Hadi. Verdik pasımızı. Hadi. Hadi at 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 at. Ulan at. Paulinho musun nesin? Kayacağım şimdi ayağına ha. Abi adam kesinlikle atmıyor ya. Bomboşum ya gidiyorum yani, görüyorsunuz. Hani böyle atmadığı binlerce pozisyon var yani, onları hepsini tek tek göstermiyorum yani. Atmıyor adam ya. Aa, çıldırtacak beni ya. At. Şöyle ya. At şu topu ya. At şu topu ya. Allah Allah, yeter be. Onu da ısrarla istedim, böyle çarpıya basıyorum ve atsın bana, atsın bana diye. <laughs> Sonunda golümüzü buluyoruz. Koştum. Koştum. Vurduk. Kalecinin üstüne gitti ya. Şanssız an. Ama neyse ki dört sıfır kazandık abi. Çok güzel. dört sıfır maç bizim. Evet arkadaşlar, harika bir bölüm oldu. İlk Avrupa Ligi maçımızı yaptık. Şimdi sırada Sturm Graz maçı var ama bunu bir sonraki videoya bırakacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.